Evet, e, İsviçre ile Fransa sınırı arasında e, çok büyük bir alana yayılmış. Yaklaşık elli ila yüz yetmiş metre derinlikte, değişken derinlikte, sabit bir derinliği yok. E, L H C'nin büyük halkası var. E, onun haricinde gördüğünüz gibi CERN'ün ana kampüsünde zaten e, derslerinizi alıyorsunuz. Bunun haricinde deney, işte ALICE, Atlas, L H C B ve C M S e, deneylerin bulunduğu yerler var. Oralarda yine böyle kontrol merkezleri var yer yüzeyinde. E, bu tamam sanıyorum, bu Linac'la başladı. Hemen diğerine geçebiliriz. Şimdi diğeri de şu. Yani burada birazcık şey anlayacağız. Proton beamleri nasıl oluşturuluyor? O proton beamleri deneylerde, C M S'te, Atlas'ta birbirine çarpana kadar nasıl bir süreçten, nasıl bir serüvenden geçiyor? Onu anlayacağız. Ve her şey şu gördüğünüz bu küçük şeyle başlıyor. Hidrojen e, tankıyla başlıyor. Tüpüyle diyelim ya da. Bu hidrojen tüpümüz, e, geçmedi videoya da. Ha. Hidrojen tüpümüzden hidrojenleri alıyoruz. Bu birebir örneğidir. Yani bir maket falan değil. Yani gerçek bir e, şey, sistemde bulunan e, yapı. Hidrojen tüpünden hidrojenlerimiz alınıyor. Burada gördüğünüz gibi onların elektronlarından arındırıyoruz. Ve elimizde sadece protonlar kalıyor. Şimdi burada biz genelde küçük öğrencilerle falan uğraştığımız için soruyoruz. Niye hidrojen kullanıyoruz diye soruyoruz da. Bu kadar öğretmenden cevap gelir herhalde.
Nötron olmadığı için.
Nötron olmadığı için elektronu kopardığımızda kısaca e, elimizde e, protonlar kalıyor. Peki biz bu protonları ne yapıyoruz? Hızlandırmaya başlıyoruz. Nerede hızlandırmaya başlıyoruz? Lineer hızlandırıcıda hızlandırmaya başlıyoruz. Lineer hızlandırıcılarda dün S M T'inde de görmüşsünüzdür. Bizim kullandığımız sistem e, radyo frekansı cavity'leriyle e, oluşuyor. Burada amaç şu. Yani burada bir e, e, buradaki yapıya biz elektrik alanlar uygulayarak bu şeyin, e, sistemin hızlanmasını sağlıyoruz. Elimizde bulunan proton demetin bohçasının hızlanmasını sağlıyoruz. Burada dikkat ederseniz e, kutuplar bir mavi bir kırmızı sürekli değişiyor. Onun da amacı şu. Şimdi bizim şu parçayı düşünelim. Buraya gelen proton içeri girerken onu içeri doğru çekelim. Buraya doğru, buraya girdikten sonra da, yani şu kısma geldikten sonra da itekleyelim. Yani sürekli çekme ve itme olayları. Yani o yapının içine girerken çekiyor, çıkarken itiyor ve her birinde defalarca gittikten sonra e, hızlanmaya başlıyor. L H C'de biliyorsunuz ışık hızında hemen hemen ışık hızının çok çok yakınında hareket ediyorlar ki bizim için önemli olan hız değil aslında. Bizim için önemli olan onların sahip oldukları enerjiler. Peki Birden ışık hızını çıkartabiliyor muyuz sistemde? Hayır. Ne yapıyoruz? Yavaş yavaş önce bir lineer hızlandırıcıda hızlandırıyoruz. Birkaç mega e, elektron volta kadar. Ondan sonra o lineer hızlandırıcıdan sonra ilk basamak booster'a yolluyoruz. Booster'da e, lineer hızlandırıcıdan gelen gördüğünüz bu proton demetleri ne yapıyorlar? Hızlanmaya başlıyorlar. Bir, birkaç giga elektron volta kadar, G V'ye kadar hızlanıyorlar. Yalnız sadece booster'da olan bir yapı var. Dörde ayırıyoruz. Yani tek bir e, demet dolaşmıyor da bizim elimizde bulunan demeti biz dörde ayırıyoruz. Onun da nedeni düşük enerjilerde e, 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 nasıl verimliliği sağlayabilmek. Çok e, şey kaybetmemek, beam'i kaybetmemek, daha e, verimli çalıştırabilmek. Bu wire scanner'a biraz sonra gelecek. Biraz sonra anlatmak istiyorum. Booster'da bir nokta beş giga elektron volt G V'ye kadar hızlandırdıktan sonra ilk proton sinkrotrona doğru hızlandırmaya başlıyoruz ki burada da yaklaşık yirmi beş G V'ye kadar hızlanabiliyorlar ki booster'da ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta birine, burada da ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta dokuzuna kadar ulaşmış oluyorlar proton e, sinkrotronda. Proton sinkrotron yanılmıyorsam bin dokuz yüz ellilerin sonunda e, yapılmış bir, e, bir bin dokuz yüz ellilerde S C yapılıyor elli yedide. Ondan sonra yapılan e, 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 en büyük hızlandırıcı o dönem, o dönem için. Proton sinkrotrondan artık S P S'e gidiyoruz. S P S'te de tamamen enerjiyi art, e, mümkün olduğu kadar yükseltebiliyoruz. Burada bunun çevresi yedi kilometre. E, şeyle karıştırmayın, onunki yirmi yedi kilometre L H C. Bu, burada da ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta dokuz dokuz küsürüne kadar, e, çıkıyor ve burada altı yüz, e, G V'ye kadar hızlandırabiliyoruz. dört yüz elli ile altı yüz G V arasında hızlandırılabiliyor. Bu ara detayları biraz sonra anlatacağım. Ondan sonra da L H C'ye geçiyoruz artık. Şimdi bakın hızlandık artık ve burada hızlandıktan sonra Lord of the Rings dediğimiz L H C artık en büyük halkaya iki yönlü olacak şekilde gönderiliyor bu sistemde. İki yönlü gönderiliyor çünkü biliyorsunuz proton demetlerini biz kafa kafaya çarpıştırıyoruz. Sa-, şey gibi düşünebiliriz bunu aslında, tren rayları gibi düşünebiliriz. İki tane yolumuz var. Bir, bir, bir trenimizi bir yola gönderdik, bir trenimizi diğer yola gönderdik ve bunları istediğimiz yerlerde o tren yollarını kesiştirerek bunları çarpıştırabiliyoruz. Yani bu bahsettiğimiz şey aslında, buraya kadar bahsettiğimiz şeyler, e, sizin de buraya gelmeden önce okumuş olduğunuz dokümanlarda ya da, e, derslerde takip ettiğiniz genel yol. Yani özetle öncelikle lineer accelerator'da hızlandırıyoruz, sonra booster'a yolluyoruz, booster'dan P S'e yolluyoruz, P S'ten S P S'e, ondan sonra da, e, L H C'ye gö-, gönderiyoruz ki bunlar da, e, ne yapıyorlar? E, çarpışma yapabiliyorlar. Şimdi, e, şu çarpışma kısmını görelim.
L H C'de artık şu anda on üç T V datası alınmaya başladı. Yani iki tane proton demetiniz var. Bunların her biri altı buçuk T V tera elektron voltla geliyorlar ve dedektörlerde, örneğin C M S, benim de çalıştığım deney C M S deneyinde gördüğünüz gibi her bir demet çarpışıyor e, ve peki bu çarpışmada kim kimle çarpışıyor? Genelde proton proton diyoruz ama proton protonla mı çarpışıyor? Yani bizim şeyimiz o mu derdimiz? Evet, kuark düzeyinde çarpışma oluyor. Yani kuarkların kafa kafaya çarpışması bizim için önemli. Eğer biz burada alınan bütün verileri kaydetmeye çalışsak inanılmaz derecede bir bilgi kirliliği oluyor. Yani yap-, yaptığımız mümkün olduğu kadar kafa kafaya çarpışmış kuarkların verilerini toplamaya çalışmak. Peki, şimdi yapı bu. Aslında bakıldığında çok kısa bir süre içerisinde bütün yapıyı anlatabiliyoruz. Ama yani böyle bir yapıyı, e, bu kadar büyük hale getiren şey nedir?